Yepyeni bir program başlatıyoruz. Markaları mercek altına alıyoruz. Ne demek bu? Hani son zamanlarda çok sıklıkla duyduğumuz tüm markaların söylemlerinde olan işte biz sürdürülebiliriz, dünya kaynaklarını en iyi biz kullanıyoruz mu acaba? Bize gerçekten doğru mu söylüyorlar yoksa bizi kandırıyorlar mı? Tüketicinin haklarını mı gözetiyorlar yoksa sadece satış yapmak için mi bu söylemleri yapıyorlar? İşte biz bu dönem yeni bir program başlatıyoruz. Markaların sürdürülebilirlik raporlarını ele alıyorum, onları okuyorum ve sonunda bakıyorum gerçekten bize söyledikleri gibi dünya kaynaklarını en iyi kullanan o marka mı yoksa bizi kandırıyorlar mı? Benim burada amacım bizi kandıran, bize yalan söyleyen markaları ifşa etmek değil. Benim burada amacım gerçekten sürdürülebilir olduğunu iddia eden markaları ortaya koymak, tüketicilere onları anlatmak ki alışverişlerimizi ona göre yapalım, sorumlu tüketici davranışı modelini uygulayalım.